Madde bağımlılığı nedir? Bağımlılıktan kurtulmak için neler yapmalıyız? Çocuklarımızın madde bağımlısı olmaması için ne yapabiliriz? Tedavi yöntemleri nelerdir? Anne ve babaların davranışları ne olmalı? Gençlerimizin sigaraya başlamamaları için ne tedbirler almalıyız? Çevremizde madde bağımlısı birini tespit ettiğimizde nasıl davranmalıyız? Eyvah, çocuğum bağımlı olmuş demeden bilmemiz gerekenler nelerdir? Eyvah, çocuğum sigara içiyor demeden yapmamız ve yapmamamız gerekenler nelerdir? Okul yönetimleri nasıl tedbir almalı? Devletin yapması gerekenler nelerdir? UMUD Madde Bağımlılığıyla Mücadele Derneği tarafından Avrupa Birliği Gençlik Programı Eylem 1-2 destekli proje kapsamında 1 Kasım 2007 Perşembe günü saat 19'da düzenlenecek olan konferansa tüm Aksaraylıları bekliyoruz. Yer Aksaray Tiyatro Salonu. Tarih 1 Kasım 2007 Perşembe saat 19. Konferansımıza tüm halkımız davetlidir. UMUD Madde Bağımlılığıyla Mücadele Derneği.